Evet.
Evet.
Günaydın.
Günaydın.
Hava takıldı. Günaydın arkadaşlar. Hava çok rüzgarlı.
Evet.
Ama yürüyüşe devam. Yola devam.
Dosta selam, yola devam.
Aynen öyle.
Ümmüşümüz yok bugün.
Ümmü yok bugün, hamiyet yok.
Rabişimiz yok. Hamiyet yok. Selam olsun hepsine.
Yine de 3 kişiyiz.
Üçten aşağı düşmüyoruz.
Gelemeyenlere selamlar arkadaşlar.
Evet.
Üçten aşağı düşmüyoruz çok.
Aynen. 3 oluyoruz, 5 oluyoruz, 9 oluyoruz ama çok şükür yine de 3, evet.
Minimum 3.
Allah'ın hakkı 3'tür.
Ayrı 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 olsak da gönüllerimiz bir.
Hep beraberiz. Böyle bir vlog çekelim dedik arkadaşlar. Bu güzel çelik gibi hava. İnşallah kar yağacak. Güneş de yüzünü gösteriyor bakın.
Oo, sabah güneşi yine doğarmış.
Kızlar benim evi var ya, güneş vurduğu zaman gerçekten ısıtıyor.
Güneş.
Bu güneşler bile ısıtıyor. Yüksek ya.
Ben kaloriferi kapatıyorum. Nasıl
Yani ben de sevmiyorum sıcağı.
Annemlere diyordum, inanmıyorlardı ya siz niye öyle diyorsunuz? Diyordum ki sıcak oluyor. Geçenler
Senin evin gerçekten ben de geldim çok sıcak. Böyle insan.
Aysel de gelemiyor bu sıra.
Ha, niye?
Çocuklar rahatsızdı dedi bir ara. Konuştum Aysel'le yeni. Evet.
gelini geldi mi eve?
Ha?
Gelini ona mı geldi?
Yok. Gelin falan gelmedi.
Ha, kendi çocuğu var. Evde iki tane oğlu var.
Şey de gelir bu hafta, önümüzdeki hafta gelir. Oğlan izine şeye çıkıyor ya tatile. 2 hafta. Evet.
Annemler inanmıyordu. Geldiler kaloriferi annem geliyor diye açtım hani üşümesin diye.
Kapat dedi.
Kapattırdı. Hele var ya bir de fırın yansın tamam.
Hele iş yaparken var ya hiç sıcağı sevmiyorum. Hani neyse oturunca bir tık.
İş yaparken zaten ısınıyorsun.
Yatarken de yorgana sarılıp yatacaksın. O da güzel. Böyle sıcaktan yatın bastırınca sıcak hiç uyumuyor. <clears throat>
Bana kalsa ben camı açarım yatak odasında, eşim üşüyor. Ben camı açıp yatarım.
Betül o beyaz şey mi senin kolunda?
Ha, maske mi?
Kazağın eteğinden şeyinde de çıkıyor, beyaz kazağı var. Dün sabah o kazaktan tanıyamadım bir gülü. Şeyi Betül'ü. Ben Betül diyorum, kızlar diyor ki yok Betül. Ya kızlar Betül, sonra el salladık, seslendim.
Gözlerim keskin ha.
Evet. Uzağı çok net görüyorum kızlar. Sıkıntı yok uzakta.
İşte ben de görelim.
Gözlüğün nerede?
Aha burama taktım. Buhar oluyor.
He.
Ben normalde görmek için takmıyorum aslında. Alışkanlık için.
Niye?
Alıştı artık gözüm. Çok şeyi uzağa çok net.
Ha, bu maske gibi hani çıkınca illa ki alıyoruz ya.
Evet. Kapıya çıkınca gözlük olmasa böyle bir bocalıyorum. Neyim? Bir şeyim eksik.
Bir ara geçen sene biri yazmıştı. Nasıl ki donsuz çıkamıyorsunuz, maskesiz de çıkmıyor.
Olabilir. Maske artık şeyimiz oldu.
Aksesuar.
Aynen. Biri de yazmıştı. Dedi ki şey cep töreni yapıyor, maske töreni yapacak.
İnşallah o gün gelir de hep beraber fırlatır atarız.
İnşallah. Evet arkadaşlar.
Bence bu yaz öyle olacak.
Belediyemizde çalışma var. Kolay gelsin. Evet. Araçlardan bizim belediye şey apartla belediye şeyi oldu, aracı da oldu. Her sabah.
Hava yumuşak.
He?
Anne, hava yumuşak, annemi de çıkarsam dışarı.
Çıkar. Ama bu hava rüzgarlı Betül. Üşümezse kadın. Şey rüzgarda biraz sıkıntılı. Çok estiği zaman diyorlar ya yüz felci falan, Allah korusun. Sarıp sarmalarsın sen onu da.
Konuşalım mı biraz?
Koşuyor muyuz?
Evet.
Haydi. Koşun, sizi çekiyorum. Benim kızlarım koşuyor. Aferin size, yarışın. Evet arkadaşlar, kızlar koşuyor. Bayağı bir rüzgar var. Sallayın el. İpi göğüsledi benim kızlar. Harika bir gün, harika. Bugünün ardından kar görünüyor kızlar. İnşallah.
Benim şeyde o zaman orada bir şey varmış, yer varmış, küçük kuaförü. Araba parçaları şey yapıyorlar, böyle küçük falan yapıyorlar. Yani eskiden
Saat kaç kızlar?
Saat kaçmış mı duruyor baba?
Senin saat kaç mı geliyor? Ha, ona geliyor ya.
Onda çıkar.
Bakalım. Kaç adım olmuş? Betül'cüm. Adım sayımıza da bakalım arkadaşlar. Şöyle rüzgarlı havada kaç?
6700. 6700.
6000. Ama geç çıktık. 6000?
Ben daha 700.
6700. Olsun. Gene gidene kadar 9000 olur fazlasıyla.
Ben
Baksanıza hep şeyler yerde kuşlar. Kar yağacak.
Öyle mi oluyor?
Tabii.
Kuşlar yere inince kar mı yağıyor?
Hı hı.
Ay inşallah.
Hepsi yerdeler.
Ay
Öyle derler. Ay geçen gün Ümmü bir tane peynir getirmiş. Kaşar, yok tel peynir pardon. Karganın biri almış kalmış. Hepsi peşinde.
oğlum kız.
Yere iniyor, hepsi uçmuş başında. Yiyemedi ki karga. Yukarı çıkıyor hepsi.
Kızardın hani.
Bilmem.
Koştun mu?
Sen kızardın.
Yo ben koşmadım.
Sen kızardın.
Ben soğukta beyazım ya böyle oluyor.
Soğuktan He.
Hı hı. Yanaklarım pembe oluyor benim hep öyle.
Seni pembiş seni.
Pembe pembe.
O zaman sen hiç makyaj yapmana gerek yok.
Hemen kızarır böyle beyaz ya.
Azıcık bu sür şeyine yüzüne.
Yapmıyorum ki zaten makyajdan huylanıyorum makyajdan böyle duramıyorum. Maksimum bir göz kalemi. En çok kullansam.
Benim de en çok korktuğum şey o.
Niye?
Gözlerime alerji yapıyor. Gözlerim kıpkırmızı oluyor.
1, 2,
Hadi koşun. Kızlar bugün koşturuyorum arkadaşlar. Bakın yarış. Devam. <clears throat> Böyle zaman zaman da koşuyoruz tabii ki. Hep siz bizim kameramızı açık olduğumuz zaman görüyorsunuz arkadaşlar. Kamera kapalı olduğu zaman da tabii ki koşuyoruz. Hatta bazen egzersiz de yapıyoruz şurada. Aşağıda yapıyoruz ama burada aletlerde de zaman zaman egzersizimizi de yapıyoruz. Bir de çok seviyoruz böyle yürümeyi. O yüzden arkadaşlarla vakit çabuk geçiyor arkadaşlar. Bugün geç çıktık biraz o yüzden. Yoksa 9.30 10'da çoktan evde olurduk. Ama araba var, arabayla gidiyoruz genelde arkadaşım. Bu tarafından mı geçelim? Bu tarafından geçmiyorum. Kıvılcım kaçıyor.
Allah daim eylesin.
Allah
Bozmasın inşallah.
Şöyle geçin.
Allah hepimizin evlatlarını ömür sağlamlı, şey ömür boyu sürecek evlilikler de
Şey gidiyor mu da şey?
He?
Hısımlar
Vallahi hısımlar gelip gidemiyor çünkü Covid var. Bir bizde oluyor, bir onlarda oluyor, hepimizi. Kızlar diyor ki onlarda da kızları var, evli o oldu.
Onlarda kim oldu?
Annesi var. Kızlar diyor ki kaynanam bana kızıyor, diyor ki niye hiç gelmiyorsun? Dedim kaynanana selam söyle, o gelin aldı, önce bir gelsin.
<laughs>
Bir gelini görmeye gelsin, ondan sonra ben seni gönderirim.
Geçen gün Hanife ablayı gördüm.
Diyor ki bana, diyor ki anne ama çağırman lazım. Kızım çağırmayla olur mu? O haber gönderecek, biz size geliyoruz diyecek. Yani öyle de değil mi? Bizlerde öyle mesela. Bana mesela yumruk takıldı. Benimkiler 10 günde bir geliyorlardı. Hep de altına geliyorlardı ama benim güzeldi var.
Şimdi Covid var diye bence.
<laughs> Yemin ederim. Her gelişlerinde mesela iki görümce geliyor, kaynana geliyor.
Covid var diye sanırım ya.
Her biri bir tane çeyrek getiriyor. Bir sürü çeyrek, 30 tane çeyreğim oldu nişanlılık sürecinde.
Vay be.
Öyle adetleri demek ki.
Vallahi. Bizim adetlerimiz öyle bile. Benim kaynanam mesela köydeydi. Benim yağımı, peynirimi, onların köyünde göl var. Kocaman kocaman alabalıkları bile kurutup bana gönderiyordu.
Vallahi.
Tabii benim kaynanamın kankileri vardı. Onlar ayrı paylarını gönderiyorlar. İşte peynirdi, keteydi, ne bileyim köy ürünleri. Bir şeyler gönderiyorlardı.
Hamiyet'ten haber gelmedi daha.
Abi keyif yapıyordu. Siz sabah yapmıştınız ya, uyuyun olsun diye. Kadın
Seslenin kızlara, onlar sesleniyor gelmeyenlere. Hamiyet!
Hamiyet, Birgül, Cuma abla.
Hamiyetciğim.
Aysel!
Güzellik uykusundan kalkılır artık.
Bekleniyorsunuz abi.
Hadi kızlar, çıkın çıkın gelin. Öpüyoruz sizi. Çıkın çıkın gelin. Şimdi okul tatili olacak ya.
Hı.
Birgül de erken gelir gene hani. Beraber gelebilir.
Benim okulda ne işi var ki? Ne işi var?
Kızı
Çocukları gönderiyorlar kahvaltı.
yine de sonuçta evden çıkar.
Ama bir de hayır, karanlık olduğu için ben fazla erken çıkmıyorum. Ben korkuyorum karanlıktan.
Şu anda var ya güneş yansıdı ya kızlar. Ha, ne kadar güzel bakın park.
Sen kızım nereye bırakıyorsun?
Metroya.
Buraya.
Karnından geçti ya. Karnına başladı.
Abi bırakıyorum, babası alıyor.
Yola devam. Havalar nasıl olursa olsun bizim havamız böyle güzel olsun. Burada da dal kırılmış. Sanırım o rüzgardan kırılmış olabilir. Araba da olabilir. Belediyenin şeyin
Dal kırsa,
İETT'nin arabaları yüksek.
Bir yerlerde kırılırdı yani.
Olabilir.
Şu anda çok güzel.
Evet ya, çok güzel. Tam parkın şeyi yani. Öyle kimse de çok kalabalık da değil arkadaşlar böyle. 10 numara yürüyüş havası.
İşte siz sabah erken geldiğiniz için zorlanıyorsunuz. 8'den sonra gelseniz hep o havayı göreceksiniz.
He, Rabi Betül onun için böyle yapıyor.
Evet. Ya mecbur geç geliyorum ama.
Vay, vay. Ama biz işte sabah uyursak şey Betül, bir daha kalkamayız.
Uyumayın, kalkın.
Üşeniyoruz işte. Üşeniyoruz bu sefer de.
Bu arada evdeki işlerini hallediyor.
Ben de mesela erken kalkıyorum.
Evde iş yapamıyoruz ki.
Ben de namazdan sonra uyuyorum.
Ben sabah evde iş yapmam.
7'de uyanıyorum yani en geç. Daha da erken de kalkmam 7.
Şimdi gidince kahvaltı hazırlayacağız. Eşim hazırlar da ben de ona yardım
Ben
Ben de bugün kızım evde gideyim kahvaltı hazırlayayım.
ederim.
Hangi kızım? Benim oğlum hep evde.
Niye? Gitmiyor mu artık?
Akşam
He.
Evet.
kahvaltıda birlikteyiz. Evet. Pek muhabbetli değil ama varlığı yeter. Allah kulaklarını takıyor, oturuyor sofraya öyle.
Yokluklarını, Allah yokluklarını yaşatsın.
Amin. Amin.
Ümmü selamlar Ümmü.
O yok.
Hamiyet Hanım. Selamlar.
Rabia, Aysel.
Rabia seni çok özledim. Aysel seni de, diğerlerini görüyorum da arada. Hadi gelin, özledim sizi.
Gelin kızlar hadi.
Saat
Yarın sabah bekliyoruz toplu olarak. Çıkıyor muyuz?
bir tur daha atabiliriz.
Bir tur daha atalım. Evet arkadaşlar, biz burada kameramızı kapatıyoruz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Takipte kalın.
Zeliş'i takipte kalın.
Öpüyoruz sizleri.
Şu an tam çay havası.
Hoşça kalın.
Gelip gidersin.